Arkadaşlar, sizi bir yere götüreceğim şimdi. Ee, ben burada senelerce av yaptım. Senelerce inip çıktım. Hatta orada da durdum. Orada da avlandım. Fakat son geldiğimde orada öyle bir şey gördüm ki aklınız hayaliniz durur. Birlikte gidelim görelim bakalım neymiş. Arkadaşlar burası benim cilavında avladığım bir yer. Ve her zaman durduğum yer. Bir gün yine buraya geldiğimde tuhaf bir şey gördüm burada. Bir toprak yığını gördüm. İneyim bakayım dedim. İndim. Etrafı bir kontrol ettim önce. Nedir bu toprak yığını diye. Bayağı bir toprak yığını var. Gördüğünüz gibi. Aşağı yukarı bir kamyondan fazla toprak çıkmış burada. Bir de ne göreyim? Bu arkadaşlar. Bak. Görüyorsunuz. Aşağı yukarı buradan gördüğüm yere kadar altı metre var herhalde. Fakat sola doğru bir dönüş var orada. Herhalde birileri burada bir kazı yapmış ve bir şeyler çıkartmış herhalde ki bu kadar uğraşmış. Bir, bir taş atalım bakalım. Bir taş bulalım yuvarlak. Atalım bakalım nereye kadar gidecek. Evet arkadaşlar, taş görünmez çünkü sol tarafa doğru tekrar devam ediyor mağara. Dediğim gibi birileri bunu gelip kazmış. Memleketin zenginliklerinden faydalanmış. Ne olabilir acaba? Sizce? Bölge tanıyan vardır herhalde. Buraya ava gelen arkadaşlar tanır herhalde bölgeyi.
Neyse, dediğim gibi burada birileri bir şeyler yapmış. Evet. Yorum yapacak olan varsa, bilgisi olan varsa yazabilir. Evet. Bunun gibi daha çok birçok yer var şu anda bunun gibi. Fakat onlar bende saklı kalsın.